Eurostar öğrencilerinden Yaşar'la beraberiz. Organizasyonla ilgili düşüncelerini alabilir miyiz?
Birinci gün uçakla geldik. Gayet konforlu ve rahat bir şekilde geldik. Ee, gelince geldiğimiz gün zaten evlerimize yerleştirildik. Evler de gayet iyi.
Hı hı.
Ee, böyle olunca zaten bir gün dinlenme süreci verildi. Pazar günü gelmiştik galiba. Salı günü dersler başladı.
Hı hı. Dersleriniz nasıl gidiyor?
Gayet iyi. Sonra günlük altı saat ders, yıllık dokuz yüz altmış beş saate denk geliyor. Gayet iyi olarak gidiyor yani. Ders derste anlayabiliyoruz.
Yaşar hocalarınla ilgili düşüncelerin neler?
Türkçe biliyor ama derste genelde Boşnakça konuşulduğu için bu bizim daha çok lehimize oluyor, daha iyi oluyor yani.
Saraybosna şehrini sevdiniz mi? Memnun musunuz?
Saraybosna şehri Osmanlı'nın birçoğu kültürünü almış şehir. Yani gayet iyi, insanları sempatik.
Türklere karşı herhangi bir düşmanlık var mı burada?
Hatta Türk dostları diyebilirim. Burada Türkseniz çok iyisiniz demektir.
Türkiye'den gelecek arkadaşlara burayı tavsiye eder misiniz?
Türkiye'den gelen arkadaşlarıma buraya tavsiye ederim. Nasıl tavsiye ederim? Yani Avrupa ülkelerinin birçoğuna göre Türklerin daha çok sevildiği ve güven duyulduğu bir ülke. Ve insanlara güven duyulabiliyor. E, ayrıyeten yani Bosna Hersek güzel bir ülke, yani yaşanılabilecek bir ülke. Oturum konumu olsun, her açıdan iyi yani.
Aylık harcama için üç yüz euro yeter mi?
Masraf olarak toplam üç yüz euro bir öğrenci için gayet yeter.
Çok teşekkür ederiz. Eğitim hayatınızda başarılar dileriz.